Eğlenceli, hayata her zaman söylediğim gibi pozitif bakan, hiçbir şeyi kafasına takmıyormuş gibi görünen, takan ama kendi içinde her şeyi halleden sevgili yaylara sevgilerimi gönderiyorum. Öncelikle muhteşem bir Haziran ayı diliyorum bütün yaylara. Şimdi hayatım üç Haziran'da Merkür biliyorsun ikizlere geçiyor. Şimdi geçmiş dönemde yaşamış olduğun birkaç sene öncesinden olaylar, kişiler, durumlar. Her neyse bu sene yine bu tarihler arasında önüne geliyor. Çünkü Koç'ta bir Mars var. E Mars biraz daha öğretici, bizi kırarak öğretici, artık anlamamızı sağlayacak olayları, kişileri, durumları aynı şekilde önümüze serer ki daha büyük bir pencereden bakabilelim, iyileşelim, şifalanalım amacıyla aynı olaylar gelecek. Ve sana diyecek ki bu e, tarihlerde, bak yaycım böyle yaptın olmadı. Bak sana bir kere daha fırsat veriyorum. Bir de farklı bir hamle yap bakalım. Sonuçlar nasıl olacak diye destekleyen bir gökyüzü var yaycığım. Şimdi genel etkilerin güzel çünkü Jüpiter e, Güneş'le kavuşuyor. Aynı zamanda orada Venüs var. yedinci evinde gerçekleşiyor. yedinci ev konuları güzeldir. İlişkilerdir, güzel ilişkilerdir. Yani yeni tanışmalardır, ikili ilişkilerdir. İkili ilişkilerde problem yaşayan yaylar varsa, toksitlenmişse bunların artık yapılanması, aydınlanması, şifalanması anlamına gelir. Aynı zamanda ikili ortaklıklar. Ee, bir taraf daha fazla çalışıyor. Diğer taraf işte e, akıl oyunları yapıyor ama hizmet etmiyor, kazandırmıyor. Ee, bunun farkındalığına varacak bazı yaylar. İkili ilişkilerinde oturup masaya yatıracaklar tüm ilişkilerini. Biz nerede hata yapıyoruz? Nerede geriliyoruz? Nerede ortak noktayı bulamıyoruz? Yani aslında e, bir şifalanma ilişkilerde meydana geliyor. Bütün yaylarda. Tamam mı? Özellikle yükseleni yay olanlar. Şimdi hayatım bazı yaylar evleniyorlar. Uzun süredir birliktelerdi. Adını koyamıyorlardı. Sonuçlanamıyorlardı. Bu evliliğin artık, yani ilişkinin özür diliyorum, durağanlığını alıyor gökyüzü, bir hareket haline getiriyor. Yani bir üst levele taşıyor. Sevgiliyim, nişanlanıyorum. İşte evliyim, çocuk yapmakla ilgili karar alıyorum eşimle. Veya işte ilişkiler yoğun, hep ilişkiler. İlişkimde, evliliğimde problem yaşıyorum. İletişim kuramıyorum. Yanlış anlaşılıyorum, yanlış anlıyorum. Bunu oturuyorum, konuşuyorum artık. Kendimi düzgün ifade edebiliyorum. Yayların iletişimleri muhteşem Haziran ayında. Kendilerini güzel ifade edecekler, güzel anlaşılacaklar. Çünkü Yaylar genelde iletişimle değil de hayata karşı olan enerjik duruşlarıyla karşı tarafa hep böyle bir mesaj vermeye çalışır. Ama beden dili artık yayların psikolojik durumlarına göre, hayattaki duruşlarına göre uyumlansınlar. Ee, karşı tarafa güzel geçiyor. Bu her kim olursa olsun. Arkadaşlarımızla da olabilir, sevgilimizle de olabilir, ortaklıklarımızla da olabilir. Biz artık yaylar olarak kendimizi güzel ifade edebileceğimiz bir sürece gireceğiz haziran ayında. Ne zamana kadar? Ayın ortalarına kadar. Tamam mı? Evleniyoruz, kına geceleri gündemlerimiz var, nişanımız gündemde, evliliklerimiz gündemde. Bir tane çocuğum varsa evliliğimde ikinci çocuk kararı alıyorum. Çünkü evliliğim de şifalanıyor. Çünkü eğer şifalanmıyorsa ona geleceğim tabii. Dolunay, onu en sonunda anlatacağız. Şimdi altı Haziran'da hayatım İkizler'de de bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay yaylarda muhteşem etkiler yaratıyor. Neden? Çünkü yaylar yeni fikirler e, elde ediyorlar. Bu fikirlerin eyleme geçmesiyle ilgili planlar, programlar yapıyorlar ve bunlardan gerçekten olumlu sonuç alıyorlar. Yeni bir iş başlangıcı, yeni bir kariyer, yeni bir e, statü, işte dikkat çekme, özgüven, onun dışında rahatlık. Yani ayın ortalarından sonlarına kadar yaylarda değişik bir huzur söz konusu. Tamamlanmış bir yay var. Kafadaki soru işaretleri gitmiş, yerine netlik kazanmış bir yay var. Tamam mı? İlişkisinde rahat, işinde rahat. Eğer bir sorun varsa bile bunu her şeyin oluruna bırakmış. Zaten yay bunu güzel yapıyor. Akışa bırakmış bir yay gündemi var. Yani relax. Yani güzel. Tamam mı? Oturduğu zaman huzurlu bir şekilde kahvesini içebiliyor yaylar. Artık tamam yoruldum, ben artık keyif çatmalıyım. Çünkü keyifçi aynı zamanda yaylar. Değil mi? Güzel, doğru yoldasınız. Seviyorum bu huylarınızı sevgili özgüvenli, cesaretli ve eğlenceli yaylar. Çok da arkadaşım var. Bayılıyorum onlardan. Çok güzel elektrik alıyorum. Şimdi on yedi Haziran'da hayatım Venüs Yengeç'e geçiyor. Venüs sevgi, güzel, böyle yumuşak bir gezegendir. Biraz daha e, sevgilerimizi ön plana çıkardığımız, kendimizi sevdiğimiz, şımarttığımız, kendimizi sevdiğimiz zaman dolayısıyla bu sevgiyi karşı tarafa da geçirdiğimiz bir gezegendir. Parlarız. Ama şöyle ilişkimizde de o kadar güzel leviller atlayacağız ki dedik ya hani Ama çok mutlu hissedeceğiz kendimizi. Ayaklarımız yayların yere basmayacak mutluluktan. E tabii ki bu mutluluğun da bir bedeli var. Nedir? Yaylar kaybetme korkuları yaşayacaklar. Bu gerçek mi diyecekler. Hayal dünyasında mıyım diyecekler. Çok sevecekler yaylar. Tanışmalarda aşık olacaklar. İlişkileri çok düzgün gidecek. Düzgün gittiği için de bir takım korku, panik, endişeye kapılacaklar. Yani bu süreçte de El Mumin, Esma-i Hüsna'da El Mumin yüz otuz yedi kere yaycığım. Bir bardak suyu alıyorsun, içine yüz otuz yedi kere Ya Mumin okuyorsun, onu içiyorsun. Ya Mumin güvende hissetmek demek. Gelecek kaygısını bir kenara at demek. Ben senin yanındayım ilahi güç olarak demek. Yalnız değilsin yay demek. Her ne olursa olsun, sen ne yaparsan yap, ben seni koşulsuz seviyorum ve destekliyorum demek. Bak bunu bil, bunları düşünerek bunu içtiğin zaman bu kaygılardan, kaybetme korkularından bir sıyrılıyorsun ve özüne eğlenceli, huzurlu, rahat bir şeklini alıyorsun sevgili yaycığım. Ve aynı zamanda bilinçaltlarımız tetikleniyor. Bilinçaltı kaygılarımız, korkularımız dediğim gibi. Onun dışında geçmişe yönelik hatıralarımız canlanabilir. Eski partnerleri özleyebiliriz. Ama ne hikmet ki eski partnerler de geri dönebilir, eksler. E, ama biz eğer ilişkimiz yoksa bazı yayların tatile gittiğimizde veya bir arkadaş ortamlarında buluştuğumuzda yeni ilişkilerimiz olacak. Bazı yaylar yeni tanışmalardan çok güzel ilişkiler ortaya çıkaracaklar. yirmi yıllık bir döngüyü simgeleyecek bu. Genel olarak iş hayatında da yaylar başarıyı yakalayacak. Kariyer, yeni planlar, yeni fikirler, yeni para kazanma kollarıyla ilgili araştırmalar, sosyal medyada iş yapma, e-ticaretle ilgilenen yayları sürprizler bekliyor. Çünkü Jüpiter bolluk, bereket gezegeni de aynı zamanda ikizlerde karşıt evinde gerçekleşiyor ve yaylar da bundan nasibini alıyorlar, destekleniyorlar. Güzel günler bekliyor yayları. E bunun yanında Mars var dedik. Tabii ki agresif biraz geçişlerimiz olacak. Kendimizi biraz geri çektiğimiz, uzak resimden bir baktığımız, bir şey yapmak istemediğimiz döneme de gireceğiz ayın sonlarına doğru. Bu da bizim iyileşmemizi, gelişmemizi, dönüşmemizi sağlayacak. Aslında bu da hayrımıza olan bir şey. Çünkü Temmuz'da da daha enerjik girecek yaylar. Onu da söyleyeceğim ama şimdi yirmi iki Haziran'da hayatım Oğlak'ta bir derecede bir dolunay gerçekleşiyor. Yine yay güzel etkiler alıyor çünkü yayın para evinde, bolluk evinde, bereket evinde. Yaylar yeni bir iş yaptıklarında bunlardan maddi anlamda güzel kazanımlar kazanacaklar. Onun dışında miras konuları varsa bunlar netleşecek. Uzun süredir sürüncemede olan, Mahkeme konularımız varsa bunlar netleşecek. Hayrımıza olacak veya olmayacak. Bunu bilemiyoruz ama belirsizlik gidecek. Netleşme olacak. Evliliklerimizde yıpranmalarımız olduysa, itiyorsak arkadan bir şeyler gitmiyorsa, olmuyorsa bu sonuçlanacak. Nasıl gideceğiyle ilgili bir yol gösteren gökyüzü var. Tamam mı hayatım? Onun dışında maddi beklentilerin bütün sonuçlarını güzel bir şekilde alacak yaylar. İlişkilerimizde level atlayacağız. Eğer atlamazsak o ilişkimiz demek ki bize hizmet etmiyor. Hiç kimse kimsenin hayatına tesadüf girmiyor. Birileri geliyor, bize bir şeyler öğretiyor, görevlerini tamamlıyor ve gidiyor. Bazı yayların ilişkileri ve evlilikleri bitecek. Neden? Çünkü ilişkide nasıl davranması gerektiğini o kişi öğretecek, yarım bırakacak. Ondan sonra bu tamamen bitecek. Geri kalan yeni açılan kapılarda şöyle diyecek sana bilinçaltı. Daha önce böyle davranmıştın. Bak bu yüzden bu sonuç güzel olmadı. Bak bir de bu taraftan dene. Ben sana yeni kapı açacağım. Şimdi dolunayların bitişlerinden asla korkma. Çünkü dolunay bitiriyorsa sana hizmet etmiyordur. Tamam mı hayatım? Bazı işler son bulabilir. Bazı yapılan yatırımlar son bulabilir. İş yeri kapatılabilir ama bunların tamamen kapatılması, sürüncemede olmaması, netlik kazanması demek bir sonraki kapıya daha profesyonel bir şekilde gireceksin demek. Yani genel anlamda yaycı. Onun dışında sağlık konularına dikkat etmen gerekiyor. Bütün burçlara da söylediğimiz gibi gezegenler çok yoğun, agresif, güzel, şirin, tatlı, sert, yani karışık, kozmopolit bir gezegen olduğu için sağlık konularımızı da tetikleyecek aynı zamanda. Yani kalp çakralarımızın olduğu bölgeler, işte baş, göz, aile büyüklerimizin de sağlıkları biraz tetiklenebilir. O sebepten en ufak bir problem yaşadığımızda nasıl olsa geçer demeyip hemen önlemimizi alalım. Ameliyat konuları netleşmesi, sağlık konularının netleşmesi, uzun süredir hasta olan yakın akrabalarımızın veya yakınlarımızın hastalıklarının neticesi, şifalanması, bunların güzel bir şekilde sonuçlanması veya bitişler. Tamam mı hayatım? Genel olarak güzel, kötü değil. Hayatın içinde her şey var. Yeter ki inanmaktan, sevmekten, dua etmekten vazgeçme yay. Bunu sen zaten çok iyi bilirsin. Aynaya baktığın zaman bir yay olduğunu, zaten doğuştan bir sıfır önde olduğunu hiçbir zaman unutma sevgili yaycım. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili yaylar. Hepinize sevgiler.